Alo alo alo. Arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. T R serverında e, solo queue kasmaya devam ediyorum. Bu oyun biraz daha böyle bildiğim ve iyi oynadığımı düşündüğüm şampiyonu almak istedim. E, bol bol anlatarak oyun nasıl taşınır onu göstermek istiyorum. E, umarım güzel ve keyifli bir oyun olur. Şöyle bir bakalım, O T P falan birileri var mı? O T P galiba yok. Yani dört yüz K'lar falan var. Çok önemli değil o. Lobimiz Diamond. Herkes elmas eloymuş. Güzel. Nerede oynarız bu oyunu diye bir bakalım. Olaf'ımız var Gnar'a karşı. Top'a çok çıkmayabilirim. Duruma göre değişebilir tabi. Ezreal Yuumi bot lane var. Lucian Nami'miz var. Lucian Nami'nin koridordan iyi çıkması lazım. Oraya bir tık yardım edebiliriz. altı level'dan sonra Zed'in Kai'Sa'yı kesme potansiyeli var. Oraya da bakmam gerekecek. Ee, Smite'ımızı ne yapalım? Kırmızı Smite alalım. Agresif. Ee, bizde ne sıkıntısı var biliyor musunuz arkadaşlar? Benim ben ve Nami savaş başlatabiliyoruz ama birazcık kitle kontrol sıkıntısı var sanki takım. Ee, Nami ultisi dışında falan çok fazla bir C C yok takımda. Aslında onların da neyi var? Onlarda da Zac var. Artı Gnar ultisi falan var. Yani okey. Ee, Zac'e karşı Gragas bence iyi bu arada. Ee, o E'sini kullandığı zaman onu bozabiliyoruz. Kendi E'mizle. Daha çok mid ve bot etrafında oynayacağım gibi gözüküyor. Bakalım. Lucian Nami üstünlük sağlarsa bu arada iki ve ikide bol bol dive atabiliriz bota. Genelde biliyorsunuz en yanındaki A D carry öldüğü zaman ek paket olarak Yuumi de ölüyor. Kaçışı olmadığı için. O yüzden buradan başlayalım. Aşağı doğru rotasyonumuzu yapalım. Board'umu atmıyorum. Atmazlar. Zac'in level bir iyi değil. Hadi bakalım. Taşımaya çalışalım. Bol bol anlatarak. Laf da biraz yardım edecek gibi. Fazla yemesin de çocuk. Ama niye ona vuruyor ya? Ben dibinde ben varım. Tam öldü bizim yüzümüz. Bir tane auto attack reset. Smite'ı Golem'e atalım. Bayağı yardım etti adam zaten. Şimdi mid lane de birazcık şey gibi, kritik gibi değil mi? Statik Kai'Sa mı oynayacak bilmiyorum ama muhtemelen öyle oynar. Genelde midde artık böyle statik kasılan şampiyonları oynuyorlar. Oo, Kai'Sa kill aldı bir v birde. Wow. Hem de o kadar güzel yerde almış ki e, bayağı minyon kaybetti Zed. Kaçırdı. Bayağı iyi bir haber. Okey. Flash attı mı acaba? Onu söyler birazdan. Kai'Sa'nın bu kadar hasarı olmaması lazım bu arada. Erken aşamada yani Zed'i kesecek kadar. Muhtemelen Zed hata yaptı. Okey. Botta bir dive pozisyonu var mı diye bakayım. Birazcık daha döverlerse bakabilirim oraya. Zac mid'de ama Zac e, level gankleri çok zayıf arkadaşlar. Özellikle orta koridora. Zıplamıyor çünkü şampiyon, yani çok az zıplıyor. Zac beş level'da açılıyor. Şu bota bir daha bir bakayım. Hı. Bunu da olmuş. Potlar içilmiş belli ki. E, bisküviti falan da var. Char'ı biraz aşağı çekmesi lazım çünkü şeye çıktı. Topside'a çıktı Zac. Uzun bir süre topside'da kalacak gibi. Hemen bunu alıp bota bakacağım arkadaşlar. Zaten ormancının nerede olduğunu biliyoruz ya. Buraya bir dive atılabilir. O dediğim senaryo gerçekleşti sanırım. Dive pozisyonu geliyor gibi.
Yani şu wave'i tutarsam belki dive deneyebiliriz. Diğer minyon wave'i bir gelirse buraya çok tatlı olacak. O yüzden minyonları tutmak istiyorum ama minyonları almadan. Minyonları almayacağım. Sadece bizim minyonların içeri girmesini istiyorum. Nami tanklamalı bence bu arada burayı ama. Burayı normalde arkadaşlar Nami'nin oto ataklarla tanklaması lazım ki biz keselim adamları. Ama ben tanklamak zorunda kaldım. Flash'ımı kaybettim. Atayım da kaçsınlar. Bir şey yapamaz bu arada Zed buraya. Keseriz yani. Hmm, bir tık daha erken flashlayabilirdi ama bu da öldü. Okey. Duruyormuş adamın. Güzel. Nami bıraktı bana skoru. E, kötü değil. Koridor bize pushluyor. Gayet güzel. Yani bayağı iyi aslında bakınca arkadaşlar. Hem koridor bize pushluyor, e, hem Zed buradan minyon kaybetti. Kai'Sa rahat rahat farm alıyor. Her açıdan iyi oldu burası. Şimdi top side'dan dönelim ormana. Sadece dive yanlış oynandı. Yani ama iletişim olmadığı için bir şey diyemiyorum. Nami'nin normalde full, canı fulldü. E, auto atak atıp bir iki tane skill atıp kuleden sadece iki tane falan tanklaması gerekiyordu. Yapmadı onu. Onu yapması lazım normalde. Bana bırakmamalı o tanklama işini. Hasar vurmam gerekiyor çünkü benim. Flash'la çıkmak zorunda kaldığım için kötü oldu biraz. O öldü galiba ya. Ya en azından şeyi almış. Ee, Zac'in pasifini aldı, okey. Ben şunu kessem güzel olurdu aslında. Ben yürüsem keser miydim acaba? Ve birazcık Kai'Sa'yı güzel bırakalım. Şöyle bir ufaktan freeze atmaya çalışalım. Bir de Zed'in base'i bozmaya çalışalım. Burası güzel oldu. Minyonları güzel tuttuk. Kai'Sa en azından çok bir şey kaybetmemiş oldu burada. Bir tane daha bota bakalım arkadaşlar ama e, wave biraz kötü. Bakayım Zac şurada mı? Buraya gidebilir. Sonra bir alalım. Gözüm bir hep bir bot lane'de. Hani bir şey olursa direkt damlayacağım oraya. Karşı red falan çıkıyor arkadaşlar aslında ya. Yani kendi ormanımı almak istemiyorum biliyor musunuz? Ha, Zac geldi. Pasif yok. Red'ine gitmek istiyorum bu adamın aslında. Kesin alsın bakalım. Ya, keseriz bunu bu arada. Bir daha E'si gelmeden hemen keselim. Çok güzel. Bunu da kestik gibi. Bir W ile yaşarız. Çok güzel. Tertemiz oldu.
Buna da bir hızlıca smite atalım ki ne kadar hızlı pushlarsak o kadar çok minyon kaybederler. Cannon var gerçi ama yine de bayağı kaybedecektir buradan. Burası da güzel oldu. Artık e, şunu da değiştirebilirim bence. Şimdi bütün camplerimiz çıkıyor. Lucian'ımız öne geçti. Eşyası bitti. E, orta koridor, üst koridor ikisi de okey durumda. Şu an oyun güzel. Yavaştan objektiflere bak başlamamız lazım. Bakmamız gerekiyor. Ne oluyor? Tam yardım etmiyor. E, Mega Gnar'ı var ama bir tane bakıp belki bizim Olaf'ın ultisi yokmuş. Yani top'ı kesip bir ihtimal böyle bir rift'e başlayabiliriz. Belki Mega Gnar'ına çok güvenirse bir şeyler denenebilir bu. Ama yani karşı blue çıkıyor. Bunlara bir bakalım ufaktan. Zac üstüme atlarsa direkt E atabilirim. Beni bilmiyorlar herhalde. Bilselerdi buraya gelirler. Ee, Zed çok pushlamış. Buraya bir bakalım. Çok fazla push almış burada. Zac bot da şey bedava şu an. Rift bedava gibi. Hmm. <laughs> Ölmez belki değil mi? Öldü çocuk, okey. E, ultiye gerek yokmuş da Red'e öl ölür mü ölmez mi bilemedim, attım. Bot mod bir şey içer şimdi. Gerek yok. Yani Zac'i gördük buralarda. Ee, biraz daha darlayalım o zaman arkadaşlar buraları. Yani iyice oynanmaz hale getirmemiz lazım adamlar için burayı. Böyle E attığı yere bir Q gelir mi bizden? Şöyle mesela. Ah, Q çıkmadı elimden. Crystal anı yaşandı yine burada bir. E, Epic Crystal Moment. Düşünce güzeldi de Q çıkmadı elimden. Herhalde range'e giremedim. Denedim Q'yu. Şimdi Ejder'le Rift'i takaslamak istemiyorum. O yüzden Ejder'e başlamayacağım. Rift'i vermemek, vermeyi hiç istemiyorum ya. Rift'i vermeyelim bu kadar öndeyken. Oo. Ah, Red'e ölecekti biliyor musunuz bu sefer? Bu sefer de level aldı. Minyonlara ah yirmi dokuz can. Şey tapta, Zac tapta dikkat et. Vallahi arkadaşlar ultisi olup olmadığını bilmiyordum. Bizim Kai'Sa'yı kestiler ya, dedim herhalde ultisi yoktur. Ultisi varmış. Ignite yokmuş. Okey. Ee, bin iki yüz gold biraz para kötü kaldı. O zaman botumuzu alalım. Şimdi Rift'i vermek istemediğimi söylemiştim. Oraya bir, yani ben öldüğüm için başlamış olabilir. Bir yetişmeye çalışayım. Belki yetişiriz alıyorsa. Alarsak çok tatlı olur. Mid'deki hata telafi edilmiş olur. Almıyor. Yani en azından Kai'Sa'mız skoru aldı. Güzel. Asistimiz yok ama olsun. Şimdi Rift alabiliriz bence çok rahat. Ha, camplerim de duruyor ama Rift alınır gibi. Push'umuz var. Top push'umuz. Ee, iyi misin kanka? İyi. Başlayalım bence. Oh. Yani göz göre göre başlayabiliriz bence buraya. Her iki tarafta da push'um var. Ama Olaf niye geri çıktı? Ha, Zac bota gitmiş zaten. Okey. Ölmezlerse çok iyi olur. Öldüler galiba.
Diğeri öldü mü? O da öldü, okey. Biri Zac'te kaldı, biri midimiz. Şimdi vallahi ejderi de tutarım biliyor musunuz belki. Adam ejdere girdi. Okey. Ya iki tarafta da bir tane plate var. Açmak istemedim bunu ama. Oo, buradaymış. Fuck. Biraz farmları fazla saldık aslında. Yani top side'ım, şey pardon bot side'ım bayağıdır duruyor. Bu süresine kadar bakayım da arkadaşlar, bu Rift biterken artık uyarı vermiyor ya. Ya da ben görmüyorum, bilmiyorum. Eskiden Rift biterken ekran bir değişiyordu rengi mengi. Patch'te değişiklik mi geldi, ne oldu bilmiyorum ama artık göstermiyor bitmesini. Güzel. Objektifleri alıyoruz. Ben birazcık bir farmı yapacağım ama. Rift'i de yani belki bota atıp dive atabiliriz Rift'le beraber. Zac burada gördük Zac'i. Kai'Sa'nın dikkat etmesi lazım. Zac oraya da yürüyebilir. Güzel. Yani bu Rift'i hiç açasım yok bu kadar az canı olan bir şeye. Hmm. Biraz ilginç oldu burası. Hemen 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 Rift açalım şuraya. Çok hızlı bir Rift. Kuleyi alabiliyor muyuz bilmiyorum ama Zac'i gördük. Ha, bir dahakine alırız. Sıkıntı değil. Olaf'a yardım gerekiyor mu? Olaf'ın Blue'yu biraz çalmış gibi olduk ama yani alıp çıkmamız gerekiyordu sanki, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar şu an ben o kadar da güçlü değilim çünkü paramı harcamadım daha. Paramı harcamam lazım diye artık. Bizim Kai'Sa şeyi bitirmiş. E, statiği bitirmiş. Nashor Tooth'a gidiyor sanırım ikinci eşya. Aha, Kai'Sa dive atıyor. Artık bir base atalım arkadaşlar da biz de birazcık hasar vurmaya başlayalım ya. Birazcık hasar vurmanın vakti geldi. Güzel, Kai'Sa'mız hallediyor. Güzel güzel. Bir de kule parasını da aldı oradan. Ben N T Nami. Q'yu vurmasın, onu vurursa R ile kombolayacak. Gayet güzel. Gnar geliyor ama Meganar'ı bitti. Ben de gideyim o zaman. Meganar'ı bitmiş olacak değil mi? Evet, bitmiş olacak. Ben de yetişirsem burada direkt oyunu kazanırız. Bakayım E atacak mı?
Yani bir tık trollemiş olabilirim arkadaşlar ya. Hı. E, Flash'ın şeyini tutturamadık, range'ini. Çok güzel gözüküyordu ikisi yan yana ama yetmedi. N T. Bitti, bir şeyler oluyor mu? Çıkacak mısınız? Karar verin. Burada var. Rakip takımda kavgalar çıkmaya başlamış. Şimdi burada almak istiyorum. Şurayı da şimdi Kai'Sa sinirlenmesin ya. Buraya yürüyor ya, almayayım o yüzden. Bunun pasifi yok aslında. Oh, oh. Oh. Ultim geliyor on beş saniye. Şuraya belki Ezreal bir E falan atar. Okay. Buralarda ward olabilir belki. <laughs> Atmaya çalışıyorum. Zed'e doğru gidiyoruz ama Zed'e doğru gitme fikri benim pek hoşuma gitmedi. Ee, yine Fiesta'ya bağlandı oyun. Hmm, hadi bakalım gidelim biz de. Evet, ejder falan çıkıyor. Camplerimi alabilirdim. Hadi Lucian'ın yanına gidelim, ejder alalım. Campler birazcık şey oldu. Beklesinler. Şimdi Kai'Sa'mızın W'sunu bekleyip öyle savaş yapmak lazım. Böyle iki üç tane vurduğu zaman şu an yamultuyor çünkü rakibi direkt. Dakikaya göre çok fazla eşyası var. Ve benden uzaklaşmasaydı. O ölmedi, güzel. dokuz yüz. Shit. Yakında. Vallahi yakında arkadaşlar. Az daha çaldırıyorduk. Bizim mid kulesinin canı az. Orayı vermek istemiyorum. Mid kule bayağı önemli. Aa, rift alıyorlar. Biraz şey oldu arkadaşlar ya oyun ama T R serverındaki oyunlar böyle. Bir yerlere koşuşturmaca var sürekli. Onu fark ettiniz mi? T R server oyunları hep koşuşturmacalı. Tamam. Yetişemedim.
Şu an ultisini şey yapalım ya. Attı güzel. Benim yine base atmam lazım. Yine dediğim gibi koşuşturmaktan ne base atabiliyorum ne camp düzgün alabildim. Şu an mesela dakika kaç? on dokuz. yüz on beş C S'imiz mi var? Ya yüz kırk falan olsaymış ideal olurmuş Gragas için ama bu dakikada az. Zac'in de az mesela. Onun da yüz on milyonu var. T R serverında jungle'ların her yere koşması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla skor dönüyor ve hep oralarda olman gerekiyor. Ya da yani ne bileyim oraya yakın olman gerekiyor. Takımda kimin ne yapacağını bilemiyorsun yani. İyi mi oynuyor adam, kötü mü oynuyor? Bir anda satabilir, bir anda gaza gelip koşup ölebilir. Ben base atacağım. Ölecek de ölerlerse yapacak bir şey yok. Ki öldü. Her yere de koşamıyoruz maalesef. Bizim de gidip parayı harcamamız lazım bir yerde. Ya bu arada direkt baron alabiliriz bence. Bir baron başlangıcı fena olmaz gibi. Tempoyu biraz daha arttıralım. Baron hasarımız gayet iyi. Adamları buraya çekip savaşabiliriz. Ee, geliyorlar zaten. Vision'ları yok galiba. Kafa atacaklar buraya. O yüzden. Direkt aim'i geç attım. Zaten Nami balonu tutturduğu için. Yani direkt alalım. Zed bot'ta T P'si yok. Jungle'ları ölü. Kai'Sa tutar orayı zaten. İkinci kuleyi en kötü. Ezreal ultiye dikkat etmek lazım burada. Kaldırmayalım. Okay. Sanki böyle Ezreal'da tekleyecek hasarım yok gibi arkadaşlar. Ha, devam ediyor. Aldım kanka onu, kusura bakmazsan. Ya bu oyun ben çok daha fed olacağımı tahmin ediyordum bu arada arkadaşlar ya. Yani şey düşünüyordum işte bunu on stack yaparız da Mejai'yi alırız da şu Shadow Flame'den sonra Rabadon gideriz falan filan, aklımda öyle hayaller kuruyordum da pek öyle olmadı. Ama kazandıktan sonra gerisinin önemi yok. O Mega Gnar geldi, o da ölecek. Devamını Olaf'la oynayabiliriz belki. Ne çalışayım oraya. Aslında direkt mid'i pushlamak da doğru bir hamle yani. Kai'Sa botu alıyor. Ben de buraya vursam gayet güzel olur bence. La skor alınmasına gerek yok. Olaf kollamayıp benle gelseymiş şu an inhibe dayanmıştık. Güzel. Buralarda ward mu varmış? Rakip ormanı da alalım. Tam girdiğinde bir şey bulamasın. Herhalde bu son push zaten arkadaşlar ya. Yani gidip paramı da harcamama gerek yok galiba. Şurada belki birisi gelip de şu wave'i alır diye bekleyelim. Ezreal falan gelirse dedim adam beni duydu mu, ne yaptı geldi.
Güzel. Valla direkt bitirebiliriz oyunu bence. Ben bunu dediğimde genelde bitmiyor. Böyle bir tane bir satıyoruz oyunu ama. Ee, ya da ufak bir base atalım mı ya? Ufak bir base atayım ben. Lucian e, Infernal'ı istiyor galiba. Ben de gideyim. Normalde oyunu bitirebiliyoruz bu arada ama ben de bitirmek istemedim herhalde. <laughs> Biraz daha savaşalım. Keyfini çıkartalım kazanmanın. Bu aralar yayınlarda bütün maçları kaybediyorum arkadaşlar. Kazanırken de tadını çıkartalım bari. Aa, bitirdiniz mi? Bitirmiş. Okey, G G. E, iyiydi takım genel olarak. Güzel oyundu, okey. Çok hata yapılmadı sanırım. Bot dive'ı hariç, ilk dive hariç. Okeydi. Bu Honor'u kime verdik peki? Honor'u sanırım arkadaşlar Kai'Sa'ya verdik ya. Çünkü erken aşamada Zed'i kesmesi baya böyle güven veren bir hareket. Yani midimde Kai'Sa var. Adam Zed'i kesiyor. O diyorum yani okey. Oyun gayet güzel. Çünkü altı level'dan sonra ölme ihtimali bayağı yüksek. Yani Exhaust oynuyor ama yine de ölebilirdi. Hasarı zaten çoğunu Kai'Sa vurmuş. otuz K vurmuş. Adama yaklaşan kimse yok. Arkadaşlar teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Sonraki videoda görüşürüz. Aksatmamaya çalışacağım YouTube tarafını. Yani yayın kesitlerini değil daha çok bu T R serverında oynadığım oyunları atmak istiyorum ya. Ee, onun dışında arkadaşlar yeni app'in sponsorum var. D N Z Game. Eğer LoL'de, Valorant'ta falan R P ya da V P satın alıyorsanız benim referans linkimden siteye kayıt olup alışveriş yaparsanız beni de desteklemiş olursunuz. Onu da söylemek isterim. Onun dışında bildiğiniz gibi gamepower e, ince hesap sponsorluğumuz var. E, onun da detayları video açıklama kısmında bulunuyor, her ikisinin de detayı. Orada da yüzde on indirim kodumuz var gamepower ürünlerinde. Onu da tekrar hatırlatayım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.